Tamam orada. bir, iki, üç.
İşte ne edelim, ben de çobanlık yapıyorum onlarda.
Kayacak bir şey yok ya, gel abi.
Gel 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 gel. Arkadaşlar arabaları buraya park ediyoruz. Ve yürüyoruz.
Evet, off-road'da başlıyoruz. Zor yollarımız bu hafta Hatay'dan Amanos Dağları'nı gezeceğiz ve bu turumuzda bize Nehir Yılmaz yardımcı olacak. Evet Nehir, bugünkü rotamızda neler var? Önce senden onun konuda bilgi alalım. Daha sonra da programımıza katıldın, hoş geldin diyeceğiz.
Teşekkür ederim.
Sizi seni tanıtacağız.
Tamam. Şimdi öncelikle e, Amanosların güneydoğusundan yaklaşık yüz metre Hatay yakınındaki Gülderen köyünden başladık.
Evet.
E, bin üç yüz metreye kadar çıkacağız. Çıkarken de öncelikle Kazıklı'ya, Kazıklı Yaylası'ndan e, Kartal alanına, oradan da Fındıklı Yaylası'na geçeceğiz. Daha sonrasında zor yollar izin verirse e, İskenderun'a doğru devam edeceğiz. Uzunçam'dan geçerek. Ama e, belki de oradan geri dönmemiz gerekecek. Bunu beraber göreceğiz.
Evet, çok uzun plan yapmıyoruz zaten.
Evet.
<laughs> Mümkün olduğunca kısa planlarla yolumuza devam edeceğiz. Bir de şimdi programımıza yeni dahil oldun. Sen motor sporlarının içindesin zaten.
Evet. Evet.
Tanıyan tanır ama seyircilerimize bir de seni tanıtalım.
Evet.
Evet, motor sporları deyince aklımıza geliyorsun. Buyurun.
Evet, motor sporlarında tabii şu an off-road yapıyoruz ama ben rally kısmındaydım.
Evet.
Offroad'a geçen rallycilerden olacağım ben de <laughs> yakında. E, iki bin iki yılında başladım ben.
Mehmet Becce de öyledir.
Evet, Mehmet Becce de rally ile başladı. iki bin iki yılında başladım ben ilk önce. E, halen devam ediyorum ama bu sene henüz planlarım belli değil. <laughs> Daha öncesinde Burcu Çetinkaya, Menderes Okur gibi pilotlarla yarıştım.
Evet.
E, ama artık herhalde off-road yapacağım. <laughs> Çok keyifli.
Evet.
Offroadçu olarak yeni bir arkadaş kazandık galiba değil mi offroad camiasına?
Evet.
Artı bir.
Zor, zor yollara bir, bir yol arkadaşı daha ayrıca.
Artı bir. <laughs> Ee, biz şimdi ideal hava basıncına getirmeye çalışıyoruz. Burada tabii gidilmiyor bu kadar yüksek basınçla. Ee, şu anda yirmi beş ön arka yirmi beş ayarlıyoruz. yirmi beş P S ayarlıyoruz. Burası kayalık bölge olduğu için çok fazla da indirirsek yanaklardan lastiklere zarar verme riskimiz var. Dolayısıyla çok fazla indirmiyoruz.
Amanos Dağları güneyden kuzeye uzanan e, yapısıyla Türkiye'de çok önemli bir biyoçeşitlilik alanı. E, Türkiye'de en fazla endemik türü barındıran sıra dağlar Amanos Dağları. E, arkamızda gördüğümüz Amik Ovası ise bin dokuz yüz yetmişli yıllarda kurutuluncaya kadar çok önemli bir biyoçeşitlilik alanı iken orayı kurutma kararı veren zamanın politikacısının da e, çok açık bir şekilde ifade ettiği, hayatımdaki en önemli ve en büyük iki üç hatadan bir tanesidir dediği e, Amik Gölü şu anda kurumuş vaziyette ve bölgenin e, tamamen iklimi değişmiş durumda. Yağış rejimi değişmiş durumda. Çok büyük zararlarını e, bölge halkı şu anda görüyor. E, ancak bunun tekrar geriye dönüşümü imkansız. Çünkü e, bu Amik Gölü'nün e, tabanına şu anda Hatay Havaalanı inşa edilmiş durumda.
Zor yollarda yolumuza devam ediyoruz Amanos Dağları'nda. Yemlik adında bu bitkiyi hocamız, Yaşar hocamız verdi. Çok lezzetli. Kendisi toplamaya da devam ediyor. Ekipçe öğle yemeği olarak bundan idare ediyoruz bugün.
Yabani orkidelerimiz ya da e, çok bildiğimiz ismiyle içtiğimiz salep bitkisi. Köklerinden e, toplandığı zaman, yumrular toplanıp kurutulduğunda e, ve ezilip kaynatıldığında bildiğimiz salebi oluşturuyor. E, aynı zamanda dondurma yapımında da kullanılan salep. Ancak burada şükür e, çok fazla toplanmıyor. Çünkü çok fazla gözükmüyor. Maraş civarında ya da Antalya civarında çokça toplanıyor. Ancak son dönemlerde daha çevreci bir yaklaşımla e, yumruları söküldükten sonra tekrar yerine dikilmek suretiyle daha bilinçli bir şekilde toplandığından e, tehlike altında olma durumu biraz azalmış durumda.
Zor yollarda Amanos Dağları'ndaki ilk durağımızdayız şu an. Antakya'dan yola çıktık ve yaklaşık bin iki yüz elli metre yükseklikte Kızıklı Yaylası'ndayız. Burası Hataylıların, e, yazın sıcağında serinlemek için kaçtıkları durak noktalarından bir tanesi. Fakat şu an çok erken bir dönem olduğu için hiç kimse yok. E, fakat bizler zor yollar farkıyla, e, dört çeker araçlarımızla geldik. Eğer sizler de gelmek isterseniz size dört çeker araçları tavsiye ediyoruz. Birazdan öğlen yemeğimizi yiyeceğiz ve devam edeceğiz zor yollarda.
E Becce, sen ne yaptın? Bir aydır seyahatlerde değiliz.
Evet, biraz uzak kaldık.
Evet.
Bu iş, şey, <laughs> zor yollardan uzak kaldık diyeceğim ama biz tabii arada off-road yaptık.
Hı hı.
Ee, bir iki kamp yaptık.
Bu bölgeye gelmiş miydin daha önce?
Daha önce e, bu bölgeden Master Rally vasıtasıyla buradan gelip e, Suriye'ye geçmiştim.
Hı hı.
E, uzun bir yarıştı. Öyle bir, yoksa bu, bu dağlara falan çıkmadım. İlk defa çıkıyorum. O zaman da beni coğrafyası etkilemişti. Çok güzel yerlerden geçmiştik o yarış esnasında.
Evet.
E, şu anda hayretler içerisinde seyrediyoruz etrafı.
Evet.
Çok
Araçları nasıl buldun? Biz bir altı yüz kilometre otobanda kullandık. Bir problem görünmüyor ama yol içinde nasıl?
Yok, e, yeni lastiklerimiz var. Eski lastiklerimiz iyice bitmişti.
Hı hı. Evet.
Yeni lastiklere geçmiş, A T lastiğe geçmişiz.
A T'ye geçtik bu arada. Evet.
E, coğrafya burada kuru olacağından genelde e, bu lastiklerle daha konforlu bir
Hı hı.
Evet.
e, seyahat edeceğimize inanıyorum.
Evet. M T ve A T lastikteki farklılık neydi?
Evet. Şimdi M T Mud Terrain dediğimiz çamur ve e, Karadağ'a uygun dişli off-road lastikleri.
Hı hı.
E, bunlar ama tabii sokak konforları ara, e, düşük lastikler. Sokakta, caddede ses yapan, artık kullanılması yağmurda kayan.
Evet.
E, buna karşılık arazi yetenekleri yüksek lastikler, ıslak arazide daha çok.
Hı hı.
A T All Terrain lastik bu e, nispeten M T'ye göre sokak konforu daha fazla, kuruya daha uygun, kuru zemine daha uygun lastikler.
Evet.
Burası ikinci durağımız Fırnız Yaylası. Fırnız Yaylası bin iki yüz elliden e, Kazıklı Yayla'dan artık inişe geçtik. Şu an bin metrelerdeyiz. E, yaz döneminde Hatay halkının en çok geldiği yaylalardan biri burası. Aynı zamanda dağ keçisi, karaca ve e, vaşakların da üreme alanı bu bölge aynı zamanda. Bölgede birçok maden var ve gördüğünüz gibi bazı arayışlara da girmişler. Fakat e, tahrip edip gitmişler. İki senedir şu an çalışmıyorlar. Bu da iyi oluyor çünkü bu hayvanların zaten üreme alanı olduğu için burayı çok fazla etkiliyordu. Birazdan tekrar inişe geçeceğiz Hatay'a doğru.
Bugün yapabileceğimiz başka bir şey kalmadı herhalde.
Bugün için yok.
Evet, biraz da rahatsızlandık. Evet, Amanos Dağları'ndaki birinci günümüzün artık sonuna geldik. Fırnız Yaylası'ndayız şu anda. Buradan tekrar Hatay'a doğru iniyoruz ve Hatay'da akşam konaklayacağız. Yarın yolumuza kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet, Hatay'da ikinci günümüz. Ee, Nisan'ın daha yirmisinde olmamıza rağmen oldukça sıcak bir hava var. Ve nem oranı çok fazla. E, bu da tabii ki çalışmamızı etkiliyor. E, havada da buz çok fazla, görüntüyü de etkiliyor. Ama biz bu mevsimde ne görebilirsek sizlerle paylaşacağız. Evet, ne göreceğiz Nehir bugün?
Bugün e, Amanos Dağları'nın en güney ucuna gidiyoruz.
Hı hı.
Samandağ'ı göreceğiz. Samandağ'da Nil kaplumbağalarının e, karette karettaların yumurtladığı yumurtlama alanı olan on dört kilometrelik bir sahil var.
Hı.
Onu göreceğiz. E, dünyanın ilk tünelini göreceğiz. Titus Tüneli'ni göreceğiz.
Hı.
Daha sonrasında da bir anıt ağacımız var. E, yaklaşık bin bin beş yüz yaşında olduğu söyleniyor.
Hı hı.
beş yüz yıl büyük bir fark ama yani tam olarak bilinemiyor. Musa ağacı var.
Evet.
Musa ağacını göreceğiz. Daha sonrasında yine Amanosların güneyinde belki biraz kaybolacağız ve döneceğiz.
Evet.
Evet, yine e, güzel bir program var ama ne kadarını gerçekleştireceğiz? E, yollar ve şartlar ne kadar bize el verecek? Hep birlikte göreceğiz. Becce bir problemimiz var mı araçlar açısından?
Yok yok, hiçbir problemimiz yok. Ee, bugün bakalım nelerle karşılaşacağız. Ona göre gidiyoruz.
Haydi bakalım.
Şu an zor yollarda ama yolların olmadığı bir noktadayız. Nur Dağları'yla da bilinen Amanos Dağları'nın en güney ucu Samandağ'ında, e, Çevlik plajındayız. Bu plaj tam on dört kilometre uzunluğunda ve tam doksan beş milyon yıldır Akdeniz'de yaşayan karetta karetta ve yeşil kaplumbağaların yumurtlama alanı. Nehiril Makbul yani ters akan nehir olarak tarihe geçen Asi Nehri tam arkamızdan Akdeniz'e dökülür. Asi Nehri ile ilgili hemen bir hikaye anlatmak istiyorum size. Samandağ halkı bolluk ve bereket içinde yaşarlarken bir tane ejderha gelip Samandağ'ın suyunu keser. Daha sonrasında da köyün en güzel kızının kendisine kurban olarak verilmesini ister. Fakat bu isteği hiçbir zaman bitmez ve sürekli yeniler. Gel zaman git zaman sıra kralın güzel kızına geldiği zaman da Hızır hemen yetişir ve kızı alıp ejderhaya götürmek üzere yola çıkar. Kızı ejderhaya teslim edeceği sırada bir bıçak çıkarır ve ejderhayı yaralar. Ejderha can havliyle kaçarken Lübnan dağlarına çarpar ve çarptığı yerden bir su fışkırır. Daha sonrasında bu fışkıran su ejderhanın koştuğu yoldan yukarıya doğru akar ve hemen burada Samandağ'da denize dökülür. Yani Asi Nehri'nin bereketli yolculuğu bu şekilde başlamış olur.
Yürürüz ya. Ha, yürüyeceğiz. Evet, Samandağ'ındaki Titus Tüneli'nin hemen girişindeyiz. bin üç yüz metrelik bir tünel. Ve yolumuza devam ediyoruz. Titus Tüneli'ndeyiz. Daha doğrusu kapalı alanına gelemedik daha ama girişten bir dört yüz beş yüz metre kadar geldik. Burada geçiş oldukça zor. Aşağısı su dolmuş. Buralardan veya buralardan da geçmek çok riskli. Ama yine de deneyeceğiz. Geçebilirsek tünelin ileri kısmıyla, yani gerçek anlamdaki tünelle sizleri buluşturmaya çalışacağız. Yoksa buradan geri dönüş yapacağız.
Şimdi Titus Tüneli'nin içindeyiz. Aslında burası çok zorlu bir kanyon gibi de aynı zamanda. Yürüyüş yapmak çok zor. Tırmanmamız, zıplamamız, atlamamız, sürünmemiz gerekti. Ekibin zaten büyük bir kısmı yok. <laughs> Çok küçük bir kısmı devam etmeye çalışıyoruz. Hedefimiz Titus Tüneli'nin üstü kapalı alanını görmek. İnşallah başaracağız. Aydın Bey <laughs> arkada kaldı. Gelemedi. Mehmet Bey de zor yolların aslında adamı ama arabası olmadığı zamanlarda değilmiş demek ki. Tünelin içinde giderken buranın gerçek ev sahiplerinden biriyle karşılaştık. Hemen yanımızda henüz genç olduğunu düşündüğümüz bir yılan. Kendisini çok fazla rahatsız etmeden devam ediyoruz.
Titus Tüneli'nin açık olan kısmını bitirdik ve şu an kapalı kısmına geldik. Kapalı kısmının yüz otuz metre olduğu söyleniyor ve tam, e, kapalı kısmının ortasındaki bir ışık hüzmesi var. E, bin kişilik bir esir ordusuyla yapıldı bu. O esir ordusu çalışırken ışık alması için sadece orta kısım açık bırakılmış, diğer kısımlar kapalı. Bu şekilde tam, e, bin üç yüz metre uzunluğunda bu tünel ve, e, şimdi biraz daha ileriye gitmeye çalışacağız. Gidebildiğimiz noktaya kadar ulaşıp size yine bilgi vereceğiz. Şu an tünelin girişindeyiz. Ee, bir buçuk kilometre olmasına rağmen biz bile neredeyse bir buçuk saatte zor bitirdik. Ee, o dönemde tabii bunun inşası yaklaşık on yıl sürmüş. Yürümek bile bu kadar zorken burayı inşa etmek herhalde gerçekten bayağı bir zorlu olmuştur.
Zor yollara Titus Tüneli'nde bir mola veriyoruz. Haftaya Antakya civarındaki turumuz sürecek. Hoşçakalın.